Her nefis ölümü tadacaktır. Ölüm baki. Her şey yalan, ölüm gerçek. Fakat önemli olan nedir? Yani geride e, güzel bir seda bırakabilmek, güzel dostlar bırakabilmek, iyi bir anı bırakabilmek. İşte bunlardan e, efendim geçen yıl merhum olan avukat Altuğ Polat Bey bir aile içi e, şiddetle bu dünyadan göçtü gitti. Allah rahmet etsin. Avukat arkadaşımız. Yine vefalı bir dost avukat Gülşah Görür hanımefendi de e, Altuğ Bey'in birinci seneyi devriyesinde onu anmak için, yad etmek için, efendim ona fatihalar gönderebilmek için efendim güzel bir hediye yapmış. Efendim bir su, bir de lokum paketiyle adliyenin önünde ikramda bulunmuş. Bu bizim çok dikkatimizi çekti efendim. Yani biz hep ikramları işte efendim camide bekleriz. Efendim veya böyle ziyaretlerde bekleriz, türbelerde bekleriz. İşte helvaydı, tatlıydı, efendim lokumdu ve vesaire vesaire. Ama böyle adliyenin önünde çok anlamlı olmuş. Yani bir avukat arkadaşımız merhum Altuğ Bey, e, Gülşah Hanım'ın sayesinde anıldı efendim. Birçok dualar aldı. Biz de kendisine rahmet diliyoruz. Ama böyle güzel dostlar herkesin başına.